Nisan ayı itibariyle mesai arkadaşı olacağım Altındağ Belediye'mizdeki işçilere seslenmek istiyorum. Biliyorum, haklarınızın tamamını alamadınız ama sizlere söz veriyorum. Nisan ayında haklarınızın tamamını ödeyeceğim. Bununla da kalmayacağım. Sizlere birkaç söz daha vermek istiyorum. Her şeyden önce Altındağ Belediyesi'nde çalışan işçilerimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde aynı pozisyonda çalışan işçilerimizle aynı maaşı alacaklar. Maaşlarını eşitleyeceğim. Söz veriyorum. Bununla da kalmayacağım. Altındağ Belediyesi'ndeki işçilerimiz her yıl düzenli olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki işçilerimizin aldığı zam oranıyla eşit oranda zam alacaklar. Ve ayrıca Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki işçilerimiz her bayram bayram ikramiyesi almakta. Aynı şekilde Altındağ Belediyesi'nde çalışan işçilerimize de her bayramda bayram ikramiyesi vereceğim. Ve Altındağ'ı barış içinde, huzur içinde hep birlikte çalışarak en güzel noktaya taşıyacağız.
Yapacak çok iş var daha.
Hep birlikte huzur içinde çalışacağız.
Yorulmak yok hiç bizlere.
Sizlere söz veriyorum.
İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere.